Evet, selamlar. Şimdi Rıfkı suyu yıkıyoruz. Rıfkı dın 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 dın.
Salak mı? Sıcak mı? Gayet güzel.
Şu, ha dur. Ama Rıfkı gözükmüyor. Neyse gözüküyormuş.
Annesi kurban ya.
Havlusu var mı? Bari o yükseğin havlusu olmasın.
Havlusu. Havlusu babam ayak kuruttuğu için Rıfkı'nın havlusunu.
Dur şu sabunu çabuk sık. Bakın ıslak kedi. Poposunu da yıkayacağız şimdi pipisinden.
Hı.
Tamam dur dur fazla sıkmasın dur.
Dur fazla sıkma. Sakin ol. Sakin ol. Tamam anneciğim, tam sarıl ya, sarıl benim kollarım.
Yazık lan.
Duruşa bak ama rahatladı Sıla. Bir dakika masaj yapayım.
Evet.
Tamam.
Şu an anladı.
Anne, Rıfkı'nın rahatlığa
Duruyor mu?
Evet.
bakar mısın?
Kızım sabunu hani sıkmıyordunuz onu?
Hadi Şakir ya. Sıkak dedik.
Yani Sıla dedi. Ben bilmiyorum.
Ben anlamam.
İnşallah şey olmaz. Gözlerine falan şey yapmayalım. Dikkat edelim. İnşallah bir şey olmaz.
Çok sevdi.
Değil mi? Bir şey demiyor.
Kucağıma gelmek istiyor.
Berçem öbür Rıfkı neydi kız öyle?
Sıla kafasına dikkatli.
Pakize de hayatta durmaz.
Derya bak, ben bunu yıkayayım dedim. Ben yarın bunu giyecektim ya.
Sen kime dedin yıka diye?
Tamam anneciğim.
Tamam yarın git. Maviden kendine bir iki tane tişört al. Aa.
Evet. Aa. <laughs> Aa. Anneciğim ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Çok çirkin oldun Rıfkı.
Zaten çirkindi ki.
İşte şimdi Olcay'a daha çok benzedi. Şunu su, temiz su doldursana. Dur, durulayalım.
Anneciğim oradan temiz su.
Ama ılık olsun.
Ay. Hani ne kadar tüysüz çirkin.
Evet dedim ya, iyice ben. Şaka yapıyorum ben belki.
Salak mısın? Ben de benzetiyorlar.
Nehir. Gel baksana şunu şu haline bir. Bir gel.
Dur kafasına. Ya bebek gibi aynı.
Kafasına.
Şu an Lina'yı yıkıyorum sanki.
Ne şunun haline baksana bir.
Yaşlı dedelere benziyor. Dur video çekeceğim.
Hadi ya. Ay çekiyorlar zaten. Nehir bakalım.
Anne ne yapıyorsun?
Boynuna döktüm annem.
Korkuyor kafasına yakın şey yaparken. Anne bunun tüyleri niye böyle olmuş? Islandı çünkü.
Çirkin Rıfkı.
Berçem burasını temiz yıkasana az. Ağzını da yıka.
Tutuyorum ben.
Kulaklarını mulaklarını yıka bari.
Evet ya.
Ya sana sen, sen...
Aa, bunu yapmasaydın keşke anneciğim.
Senden güç alıyor sanki, fark ettin mi? Versene.
Yeter.
Benden. Allah'ım en, en çok benden al.
Nasıl duruyor ama değil mi?
Dur bir şey getir.
Anne ya bir havlu getir ya.
Vallahi ben onu da havlu veremem. Ah.
Tamam bir tane daha havlu ver ben.
Yok veremem.
Anneciğim havlu.
Yok havlu.
Anne temizledik havlu. Temiz hayvan, tertemiz hatta havlu. Havlu.
Düşersin dur.
Tamam annem. Tamam dur sakin ol.
Ay bayağı rahatladı ha. Çirkin Rıfkı.
Bak bu mavi havlu onun olsun o zaman, açık mavi.
Sıksana şunu.
Bir şey yapmayın.
Sıla gel havluya saralım.
Ay titriyor. Çabuk ver.
Rahatladı biliyor musun? Keşke biraz temiz suda oynatsaydık hayvanı.
Aa, çirkin oldu.
Eğil göstersene.
Batın. Aa, batın titriyor.
Titrer tabii. Olacak tabii.
Çıkmayacaksın ha saatlerce buradan. Telefonumu alacak mısın?
Şunu dökek.
Hemen kurudu.
Biraz Rıfkı'daki rahatlığa bakar mısın ya? Allah'ım ya.
Çok mutlu ya. Keşke Paris'te de böyle olsa.
Bakın.
<laughs>
Kafasını kaldırsa vücudunu şey yapsak.
Ya bu ne akıllılık? Çok yaklaştırma, yakıyor.
Şöyle kafasını kaldırsa böyle boynu.
Yap.
Sıla. Boynu böyle.
Tamam yap.
Çok kalmış
Ay titriyor. Anne. Anne.
Hmm, tamam.
Kaçmaya çalışmıyor bile. Şu kuyruğun niye çıkmıyor oradan? Biraz daha yap.
Göbeği kurumadı ya.
Çok yaklaştırma.
He?
Acıtıyor.
Yakıyor mu?
Hı hı.
Yap. Yap. Bir şey düşüreyim o zaman.
Bakışına baksana.
Eğlenceli.
Gıdı.
Pipi, pipi ıslak.
Gıdısı.
Gıdısı.
Pipisi ıslak ya. Pipiyi koruyor.
Kafanı ıslak. Tamam.
Bitti.
Tertemiz olduk.
Ha, pul biber deme ya.
Sen ne titriyorsun?
Annem dedi pul biber yok dedi.
Hala titriyor mu?
Ya benim için istiyor.
Yok yok.
Bizim pul biberden koysana.
Bakın. Oh.
Hadi yemek.
Tertemiz kokuyor mu?
Oh.
Ay ne güzel tutuyor. Ne güzel. Ne güzel tutuyor.
Çok usluymuş. Ben böyle olduğunu bilmiyordum ama. Hadi gidiyoruz.